Tabii ki. İsmim Doğan Kızılelma. E, optisyenim ben. E, bir, bir müessesede mesul müdürü olarak çalışmaktayım. E, şimdi numaralı gözlüklerde öncelikle bir göz hekimine görünmek gerekiyor. Göz hekiminin düzenlemiş olduğu reçeteyle birlikte bir optisyenlik mağazasına gidiyorsunuz. Optisyenlik mağazasında mesul müdürü veya oradaki optisyen arkadaş yüzün hatlarına bakarak gözün sap uzunluğunu, gözün B boyutu, gözlüğün B boyutu ve A boyutunu yüzünüze uygun olarak seçiyor. Çerçeve ise ten rengiyle uyumlu olacak şekilde ya sıcak ya da soğuk renk ten rengi olarak ikiye ayırıyoruz. Ya sıcak renk ya da soğuk renkler oluyor. Ona uygun olan çerçeve optisyenin yardımıyla kararlaştırabiliyoruz. Peki e, yüzün anatomik yapısını önce belirlemek gerekiyor. B boyutu ve A boyutunu belirledikten sonra ona uygun olan geometrik şekli belirliyoruz. Ve sap uzunlukları dispensing dediğimiz, yani gözlüğün yüze uygun hale getirdikten sonra hastaya teslim ediyoruz. Yani e, özellikle bu konuda çok hassasiyet göstermek gerekiyor. Alkol ve türevleriyle kullanmamak gerekiyor. Yani bu aseton da olabilir. Bu tür şeyleri kesinlikle gözlüğümüzü silmememiz lazım. Sadece su. En iyi temizleyecek olan sudur. Elimizi şöyle parmağımızla sabuna dokunuyoruz. Hafif köpük oluştuktan sonra camı ovalıyoruz. Ondan sonra lavaboda suyun altına tuttuktan sonra pamuklu bir bezle duruluyoruz. Burada bir önceki soruda bir ilave yapmak gerekiyor zannedersem. E, yüzün dedik ya çerçeve seçimi nasıl olmalı diye. Büyüklük çok önemli mesela sap uzunluğudur, B boyutudur, A boyutudur. Bunu kesinlikle çocuğun ya da büyük yetişkinse kullanan gözlüğü yüzüne kesinlikle ölçü olarak uymalı. Yani ne küçük ne de büyük olmalı yüz ölçülerine göre çerçeve seçimi, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve konfor ve hafif olması, ciddi alerji yapmayan materyaller seçmek gerekiyor. Ya enjeksiyondur ya asetat butirattır ya da haleks malzemesi veya titanyum metalse titanyum madenleri ön planda, yani daha çok tercih edilen malzemelerdir. Daha ekonomik olanlar ise metal alaşımlı olan çerçevelerdir. Ee, şöyle yani bir başkası için düzenlenmiş olan reçeteyle bir gözlük takmak elbette gözde bir kısmi bir görme bulanıklığına sebep olur. Zaten uzun süreli de kendisine yazılmayan bir gözlük kişi taşıyamaz zaten, ya baş dönmesi ya da farklı rahatsızlıklar uyanır, uzun süre kullanamaz ve takmamak da gerekiyor. Bir başkasına verilmiş olan reçeteli bir gözlüğü bir kendisine ait olmayan bir gözlüğü kesinlikle kullanmaması gerekiyor kişi. Bir de şunu ilave etmek isterim zaten. Ee, en çok bizim e, karşılaştığımız problemlerden biri hazır okuma gözlüğünün alınmasıdır. Hazır okuma gözlüğü rastgele alındığı zaman kesinlikle baş ağrısına sebep olur ve cam niteliği çok iyi olmadığı için de e, ileride oluşabilecek olan göz hasarlarına da sebep olabiliyor. Mümkün mertebe göz hekimine uğrayıp göz reçete, gözlük reçetesi aldıktan sonra bir optisyenlik mağazasına gelip gözlüğü bu şekilde temin etmek lazım. Yani dışarıda satılan e, hazır okuma gözlüklerini kullanmamak gerekiyor.